REAU GÜNLERİ beşinci BÖLÜM. SESLENDİREN FATİH PALANCI. Derviş Demirkan, yarının ne getireceğini bilmediği Reau hapishanesindeki bir gününü daha geride bırakmıştı. Günlerin haftaları, haftaların ayları kovaladığı can sıkan bir rutin içerisinde yaşamaya kaldığı yerden devam ediyordu. Her gün sonunda olduğu gibi nöbetçi gardiyanlar yine tam saatinde koridorda bulunan tüm hücrelerin kapılarını bir bir açmaya başlamışlardı. Vakit kaybetmeden gece sayımını sorunsuz bir şekilde tamamlamak için tüm mahkumları hücreleri önünde sayım yapmak üzere hazır hale getiriyorlardı. Başgardiyan Edward Blonşeh ve beraberindeki birkaç kıdemli gardiyan bu süre içinde koridor boyunca bulunan tüm hücreleri rahatça görebildikleri bir konuma gelene kadar ilerlemeye devam ederek yerlerini aldılar. Başgardiyan, iki eli arasında tuttuğu meşe ağacından yapılma copunu avuç içlerinde sıkıca tutarken, bakışlarını gölgeleyen kepi ve koyu mavi renkteki resmi kıyafetleriyle yavaşça bir adım öne doğru çıkıp gece sayımı için eliyle başlayın işaretini verdi. Ortalama dört beş dakika süren bu gece sayımı, batı kanadında bulunan son hücredeki mahkumun iki yüz yetmiş yedi sayısını bağırmasıyla beraber Reau hapishanesindeki gece sayımı son bulurdu. Fakat beklenmeyen bir misafirleri vardı. İçerisi kısa bir süre için derin bir sessizliğe gömülmüştü. Tüm mahkumların kendisinden çekindiği, etrafına korku salan o adam gitmişti de yerine bir anda korkudan eli ayağına dolaşmış sıradan bir adam gelmişti sanki. Tüm mahkumlar şaşkınlık içinde olup gözleri başgardiyan Edward Blonşeh'in üzerindeydi. Ömürlerinin büyük kısımlarını Reau'nun karanlık hücrelerinde geçirmiş birçok mahkumun ve mesai arkadaşlarının hemen hepsi kendisini ilk kez bu kadar panik bir halde görmüşlerdi. Onu bu hale sokan kişinin kim olduğunu merak ediyorlardı. Bulundukları yerden giriş kapısına doğru bakıldığında orada kimin olduğu net bir şekilde görünmüyordu. Başgardiyan donup kaldığı bu kısa süre içinde beklenmeyen bu ziyaretin şokunu üzerinden attıktan sonra kendisini toparladı ve hızla giriş kapısına doğru yöneldi. Gelen kişi yeni hapishane müdürleri Henry Diggory'den başkası değildi.
Başgardiyan Edward Blonşeh şaşkın bakışlarını müdür beyden ayırmadan konuşuyordu. Yeni hapishane müdürleri olarak ansızın yapmış olduğu bu ziyareti başgardiyanı bayağı heyecanlandırmıştı. Bunu konuştuğu sırada sesinin titremesinden de çok rahat anlayabiliyordu. Başgardiyanın bu hali yeni hapishane müdürlerinde kısa süren bir tebessüme neden olmuştu. Başgardiyan ise bir şeylerin yolunda gitmediği endişesiyle konuşmasını tamamlamaya çalışıyordu. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Buradaki yeni görevinize önümüzdeki haftalarda başlamanızı bekliyorduk. Gelişinizden haberimiz olmadığı için sizi uygun şekilde karşılayamadık. Müdür Diggory oldukça ciddi ama normal bir ses tonuyla "Sen, sen başgardiyan Edward olmalısın" diye bir cevap verirken ağır adımlarla orta kısma doğru yürümeye başlamıştı. Koridor boyunca hizalı bir şekilde sıralanmış ve meraklı gözlerle kendisini izleyen tüm bu mahkumları ve çevresinde bulunan hemen herkese dikkatlice bakınırken ilerlemeye devam etti. Yanında kendisine eşlik etmekte olan başgardiyan cevap verirken yine kekelemeye başlamıştı. Evet efendim. Edward. Edward Blonşeh. Müdür Diggory'nin üzerinde kahverengi tonda bir kravatın bağlı olduğu beyaz bir gömlek ve bunlarla uyumlu gri renkte şık bir takım elbise vardı. Ayağında ise her adımında koridor boyunca güçlü yankılar çıkmasına neden olan siyah renkte parlak bir kundurası bulunuyordu. İki eli arkasında bağlı bir şekilde ilerlerken Müdür Diggory konuşmasına devam etti. Burası, yani Reau, hapishane müdürü olarak görev aldığım yerlerden sekizincisi olacak. Önceki müdürünüz olan Bay Oliver Chase'in başına gelen o talihsiz olaydan haberim var. Olanlar için çok üzgünüm. Kendisini hastanede ziyaret ettim. Sağlık durumu her ne kadar iyiye gitse de halen ciddiyetini koruyor. Ne yazık ki uzun bir süre daha aramızda olmayacak. Bunun için kendisinin yerine artık ben görevlendirildim. Efendim, peki erken gelmenizdeki sebep nedir diyerek az öncesindeki gibi ilkine benzer bir soru sorduğunda giriş kapısından epeyce uzaklaşmış ve üst katlara doğru çıkan merdivenlerin önüne kadar gelmişlerdi. İki eli arkasında etrafını seyrederek ilerlemekte olan Müdür Diggory bu soru sonrasında aniden durdu.
Yavaşça soru işaretleriyle dolu o bakışlarını başgardiyanın kendisine çevirdi. Buraya erken gelmesinin ne gibi bir şeye sebep olabileceğini düşündü. Başgardiyanın bakışlarında fark ettiği korkunun kaynağını merak etse de ilk günden bu tür bir konuşma yapmanın zamanlamasını doğru bulmadı. Bu tür bir konuşma yapmak için oldukça erkendi. Hem yeni görevine bile henüz resmi olarak başlamamıştı. Yüzüne kondurduğu yalan bir tebessümle kendisine gülümsedi. Eliyle başgardiyanın omzunu sıvazladı. Sonrasında tek kelime etmeden merdiven basamaklarını yavaşça bir bir çıkmaya başladı. Başgardiyan, müdür Diggory'nin ani duraksaması ve şüpheli bakışları karşısında adeta küçük dilini yutmuştu. Birkaç basamak yukarıda olan müdür Diggory, başgardiyanın arkasından gelmediğini fark ettiğinde "Blanche!" diyerek kendisine seslendi. Müdür beyin sesiyle irkilen başgardiyan kendisine gelip hızla merdiven basamaklarına çıkmaya başladı. Başgardiyan Edward ve avanesi yıllardır Reau'da istedikleri gibi at koşturmuşlardı. Eski hapishane müdürlerinin bazı konulara göz yummasından dolayı artık personel ve mahkumlar üzerinde pasif otoritede bir idareci olmasına sebep olmuştu. Yeni müdürlerini ise henüz yeteri kadar tanımıyorlardı ve hali hazırda devam eden bu düzenlerine karşı ne tür bir tepki vereceğini kestiremedikleri için ansızın gerçekleşen bu ziyaret onlar için adeta bir baskın niteliği taşıyordu. Müdür Diggory, koridor boyunca hizalanmış bir şekilde bekleyen mahkumların arasında gezinirken bir yandan kılık kıyafetlerine, tavırlarına bakarken bir yandan da kaldıkları hücrelerinin önünde içeri girmeden sadece göz ucuyla da olsa hücreleri bir bir gözlemleyerek ilerlemesine devam ediyordu. yüz doksan yedi numaralı hücrenin önüne geldiğinde koridordaki mahkumlardan birisi hemen gözüne çarpmıştı. Oldukça temiz yüzlü gördüğü bu genç adamı pek mahkuma benzer bir hali olmadığını düşünerek onunla sohbet etmek için tam karşısına dikildi. İlk gözlemlerine göre buralardan birisi değildi. Ten rengi kumral olsa da Arap olmadığını düşünebilirdi. Geriye kalan son seçenek bu adam bir Türk olmalıydı. Elbette ki Türk olmalıydı. Son işçi göçünün ardından uzun bir süre sonra birçok Türk'ü yakından tanıma fırsatı bulmuştu. Tıpkı onlar gibiydi. Hafif çekik gözleri, yüz hatlarının çıkıntıları ve son olarak çoğunda olmasa da Türklere has olan bir bıyık tarzına sahip olduğu gibi detaylara da bakılırsa bu genç adamın bir Türk olduğundan artık neredeyse emindi.
Tam karşısına geçerek "Selamünaleyküm" diyerek seslenmişti Derviş Demirkan'a. Keskin bakışlarının doğruca müdür Digori'nin üzerinde olduğu o hafif çekik gözleri bir anda irileşmeye başlamıştı. Şaşırmış bir ifadeyle müdür beye doğru bakıyordu Derviş Demirkan. Hedefi on ikiden vurduğunu düşünen müdür bey tebessüm ediyordu. Aleykümselam diyerek cevap vermişti derviş ve Türkçeyi nereden öğrendiniz diyerek sonrasında da bir soru da kendisi sormuştu. İkilinin konuşmaya devam ettiği bir anda sohbetin ortasına dalan baş gardiyanı müdür bey Fransızca bir şeyler söyleyerek susturdu ve konuşmasına kaldığı yerden devam etti. Dervişin sorduğu soruya cevap olarak, babamın işi gereği uzun yıllar önce Türkiye'de bulunmuştuk. Gençliğimin uzun bir dönemi İstanbul'da geçti. Bu sebepten dolayı iyi derecede Türkçe biliyorum. İstanbul'da birçok Türk arkadaşım oldu. Ülkenize geldim ve herkes gibi işimize, gücümüze baktık. Kimselere zarar vermeden, düzeni bozmadan misafirliğimizi sonlandırdık. Peki ya siz? Tüm Paris ve Fransa genelinde başlayan bu olaylar hakkında söyleyeceğim şeyler var mı? Derviş oldukça ciddiydi ve doğruca müdür beyin gözlerinin içine bakıyordu. Müdür Digori ise konuşmaya devam ediyordu. Efendim, seni duyamıyorum. Ne yani? Bu olup biten olaylar seni ilgilendirmiyor mu? Evet. Seni dinliyorum genç adam. Peki sen bu işlerin neresindesin? Derviş halen sessizdi. Müdür bey ise ardı arkası kesilmeyen sorularına devam ediyordu. Val d'Oise, Kuzey Paris'te, Türklerin yoğun olarak yaşadığı bir bölge. Bu isim tanıdık geldi mi? Şimdilerde Fransa'da olaylar çıkaran bir grubun ismi haline geldi bu isim. Derviş tek kelime dahi etmiyordu. Müdür Digori, onun diğer suçlulardan bir farkı olmadığını düşünmeye başlamıştı. Tahmininde yanılmıştı. Tahminlerimde haklı çıkmak istemezdim ama sizi Fransa'ya almamalıydık. Çok yazık diyerek oradan uzaklaşmak için adım atacağı sırada Müdür Digori diyerek seslendiğinde sesi oldukça gür çıkmıştı dervişin. Daha son söz söylenmemişti. Müdür bey ağzını bıçak açmayan bu mahkumun tam gideceği sırada neden konuşmaya başladığını merak ederek geri döndü. Pür dikkat kesilmiş bir şekilde bu genç mahkuma bakıyordu. Derviş konuşmasına devam etti.
Ülkenizin birçok yeri Nazi Almanyası'nın açtığı derin yaralar ile dolu. Bugün bile birçok yerde savaş dönemlerinden kalma yıkık dökük harabe evleriniz, binalarınız var. Bizi ülkenize aldınız çünkü buraları yeniden inşa etmelisiniz Bay Diggory. Kendi insanınızın bile girmek istemeyeceği yerlere giriyoruz. Dayanılması güç işlerde çalışıyoruz. Çünkü bize ihtiyacınız var. Sanayi devrimi başlamış olabilir. Çok sayıda insanın yapabileceği işleri bugün üç beş makineye yaptırıyorsunuz. Fakat yine de işlerin devam etmesi için aklı başında etten kemikten bir insan gücüne ihtiyacınız var. Bize ihtiyacınız var. Sizi ülkemizde iyi karşıladığımızı ve bunun kıymetini bilerek siz de bizlere aynı derecede saygı gösterdiğinizi söylediniz. Ve burada olanları o zamana göre farklı şartlarda olduğumuzu bile bile bize yanlış bir kıyaslama yaptınız. Evler yakılırken, gencecik çocuklar diri diri yakılırken, genç kızların parasızlık yahut tehdit yoluyla kötü yollara sürüklenirken sizler ne yaptınız? Şöyle etrafıma bakıyorum da Reau çok büyük bir hapishane. Evet. Evet, yukarıdan aşağıya, baştan sona buradaki tüm hücrelere bakıyorum. Bakıyorum müdür bey, bakıyorum ama, ama o adamları burada göremiyorum. Bu adamlar halen dışarıda. Birileri, birileri bu adamları koruyor. O zaman ben de size bir soru soracağım Bay Diggory. Austin Lee Walker ismini, bu ismi duydunuz mu? Çok kişinin canını yaktı bu adam. Bu ismi biliyor musunuz müdür bey? Ben bu adamı burada görmüyorum. Müdür Diggory duydukları karşısında adeta dili tutulmuştu. Aslında bu genci susturacak, haddini bildirecek bir şeyler söyleyecekti. Oldukça da sinirlenmişti ama dervişin haklı olduğunu da biliyordu. Ve tek kelime etmedi. Kısa süren bu sessizliğin içinde gardiyanlar merakla bir dervişe, bir müdür beye bakıyordu. Mahkumların ise aralarında başlayan fısıltının bir uğultuya dönüşmeye başladığı bir sırada sessizliği bozan yine müdür Henry Diggory olmuştu.
"Blonşe!" diyerek bağırdı müdür bey. Herkes hücrelerine. Sayım bitti. Bir anda tüm gardiyanların aynı anda bağırışmaya başlaması ve mahkumların hareketlenmesiyle kısa süren bir uğultunun ardından mahkumların hücrelerine döndüğünden emin olunduktan sonra tüm ışıkların söndürülmesiyle beraber her yer karanlığa gömülmüştü. Derviş, hücresinde her gün yapılmakta olan bu gece sayımı sonrasında tıpkı diğer günlerde olduğu gibi yatağının altındaki deri kaplama günlüğünü eline alıp yine her zamanki köşesine geçmişti. Ve sonrasında yarım kaldığı kısımdan devam etmek üzere günlüğünün dış kapağını yavaşça aralayıp eskimiş sayfalarını bir bir çevirmeye başladı. İşte on dokuz Temmuz bin dokuz yüz altmış beş tarihi ve sözümü tutamadım diye köşeye el yazısıyla yazdığı bir not duruyordu.